Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kampımızın dördüncü günüyle devam ediyoruz. ÖSYM'nin en sevdiği konular bunlar biliyorsunuz ki ses, yazım, noktalama. Her sene sorar. Biz yazım kurallarını bitirdik biliyorsunuz ki üç günde bitirdik o kampı. Şimdi dördüncü günde ses bilgisiyle devam edeceğiz. Arkadaşlar geçen sene soru geldi. Bu yılda soru gelecek. Ama derse başlamadan önce şöyle birkaç tane küçük uyarım var. Ee, beni yeni tanıyan arkadaşlarım iki bin yirmi iki tayfadan yazanlar var. Hocam nasıl yetişeceğiz? Biz dördüncü gündeyiz ama arkadaşlar siz mutlaka birinci günde başlayın ve gerekirse günde iki video iki video izleyip bana yetişmeye çalışın. Bu çok önemli. Bir de işte çok sıcak, of yandım bittim kül oldum falan diyenler var. Arkadaşlar biz de otuz derecenin üstünde bir yerde şu videoları çekiyoruz. Tepemde ışıklar, sağımda solumda ışıklar. Yani bir de beni düşünün. O yüzden ben emek veriyorsam siz de emek verin. Güzelce şöyle bir güzel bir işbirliğiyle şu olayı bitirelim. Bir de yazın çarpı ikilere alınca nasıl anlıyorsunuz, nasıl not alıyorsunuz bilmiyorum. Onlar birbiriyle ilişkili. Ben işte şu çıkar bu çıkar diyorum. Birden orada hıp hızlı bir şekilde bir şeyler söylüyorum gidiyor. Onda not alamıyorsunuz, kalıyor. Bu çok önemli. Evet, o zaman defterleriniz açıksa ve siz de hazırsanız dersi başlatıyorum. Evet, ses bilgisi çok önemli. Burada da teknikler devreye girecek arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Burada hep aslında Türkçenin bütün temel noktası bağlama dayanıyor. Bağlam yoksa Türkçe'de olmamış oluyor. Burada da size bir şiir verecek ve hangisi vardır yoktur tarzında sorular gelecek. Öncelikle şunu söyleyeyim ki size böyle bir soru geldiğinde önce bağlama bakmanız gerekiyor. Kelimenin orijinalini düşünüyorum, bir de bağlamdaki halini düşünüyorum. İkisi arasında bir fark varsa bilin ki ses olayı meydana geldi. Ben şimdi en ince ayrıntısına kadar size vereceğim. Önce şu tabloya bir bakalım. Ses bilgisi nasıl oluşmuş? Bu sesler, aslında biz bu kuralları niye yapıyoruz? Boşuna da yapmıyoruz biliyor musunuz? Çünkü kullanırken zorluk çekiyorum. Küçükçük diyemiyorum, minikçik diyemiyorum, cikciklemeye başlıyorum gördüğünüz gibi. O zaman bunu yapmamızın temel amacı biraz da konuşmayı kolaylaştırmak. Evet, gel bakalım ünlü nedir? Ünlü dediğim şey aslında ağızdan çıkarken engele uğramamaktır. Bir yere çarpmayacak bak harf çıkarken. A, O, I, I. Bak hiçbir yere çarpmıyor. Görüyor musunuz? Direkt çıkıyor. O zaman bu ünlü. Sizin deyiminizle ünlü ama ben buna ne diyorum arkadaşlar? Engelsiz diyorum. Engelsiz. Herhangi bir engele uğramıyor. Çat diye çıkıyor. Gel buraya ünsüz. Ağızdan çıkarken engele uğrayacak. P. Bak dudakların birbirine değdi ve patladı geldi. R. Damak ve dil birbirine değdi. M. Yine dudakların birbirine değdi. S. Dilim ve arka damağım birbirine değdi. O zaman bunlar nedir? Ünsüzdür. Yani aslında engellidir. Bir yere çarparak çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunları bilmekte fayda var. Niye? Şimdi ilk başta niye şunu anlatmadım? Ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi. Bunu bilmezsen ezberlersin.
Ezber yapmanı istemiyorum. Ezber kesinlikle Türkçenin hiçbir konusunda yapmayacağız arkadaşlar. Ağızdan çıkma durumuna göre düştü mü, ikizleşti mi, işte kaynadı mı, ne oldu bunlara bakacağız, tamam mı? Bu bizim için çok önemli. Sonra dilin durumuna göre kısmına geliyorum. Kalın ünlüler, bunu biliyorum aslında. Seslere baktığım zaman da kalın çıkıyor. A, I, O, U. İnce ünlüler daha ince çıkıyor. E, I, Ö, Ü. Sonra ağzın açıklığına göre geniş ünlüler. Çünkü burada da bunu niye verdim? Ünlü daralmasını falan anlatacağım ya. Şekil olarak görmenizi istiyorum ki konu iyice otursun arkadaşlar. Geniş, bakın zaten şekil olarak da geniş bunlar değil mi? Böyle tombik tombikler. A, E, O, Ö. Bak zaten Ö derken de ağzım genişliyor. A ya da O derken genişliyor. O yüzden buna geniş ünlü diyorum. Çıkarımına göre de bakabilirsiniz. Problem olmaz. Dar ünlü. Ünlü daralmasını anlatırken tekrar tekrar vereceğim ama şurada bir bakmanızı görmenizi istiyorum. Hangileri dar ünlü? I, I, U, Ü arkadaşlar gördüğünüz gibi dar bir şekilde karşınıza çıkmış oluyor. Sonra dudakların durumuna göre düz ünlüler, bak düz bir şekilde çıkıyor. A, E, I, I dümdüz ama bir de yine yuvarlak ünlülerim var. Arkadaşlar bu da yuvarlak bir şekilde gördüğünüz üzere karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi olayın esas noktasına bir gelelim bakalım. Düşmelerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu başlığımızda aslında biraz şöyle gideceğiz. İşte düşme diyeceğim, ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi. Türeme diyeceğim, ünlü türemesi, ünsüz türemesi falan. Yani biraz daha zihnimizde daha geniş bir pencerede şekillenmesini istiyorum. Tablo yöntemini kullanmaya devam ediyoruz. Evet, ünlü düşmesi. Şimdi ben ne demiştim arkadaşlar? Ünlü deyince ağzımdan çıkarken engele uğramayacak. Kelimenin orijinalini düşünüyorum. Bağlama bakıyorum. Düşen ses ünlüyse ona ünlü düşmesi diyorum. Ünsüzse ünsüz düşmesi diyorum. Bu kadar basit. İki heceli bazı kelimeler ünlüyle başlayan bir yere kaldıkları zaman ne oluyor? İkinci hecelerindeki dar ünlüler düşüyor arkadaşlar. Mesela çevirmek normalde kelimenin orijinali ama çevrilmek oluyor. Hep hep orijinalinden gidiyorum. Bakın hiçbir fark e, düşünmüyorum, farklı bir şey. Orijinali çevirdir, iyi düştü, düşen ses ünlü, ünlü düşmesi. Böğrü, böğür mesela. Böğrüm ağrıyor falan derler ya yaşlılar. Onun orijinali aslında böğür değil midir? Evet. Ama sana böğrüm ağrıyor dediğinde sen oradaki ünlü düşmesini hemen gör istiyorum artık. Devir dediğimde, bir şeyin devrilmesi dediğimde mesela işte e, bardak devrildi masadan derken orada aslında orijinalimiz devirdir, iyi düştü, ünlü düşmesi. Çocuğun benzi sararmış, orijinali benizdir. Bak yine orijinalinden gittin, cevap çıktı. İyi düştü, ünlü düşmesi. Mantık hep kelimenin orijinalini düşünmek, bir de bağlama bakmak. Orijinalle bağlama arasında fark var. Hemen ses olayını yapıştırıyorum. Ama burada çok fazla uyarı söyleyeceğim arkadaşlar. Daha çok bu uyarılardan soru geliyor. O yüzden bir dikkat edelim buraya. Mesela umurunda, hatırında, avucunda yazımları doğrudur. Bu sözcüklerde ünlü düşmesi olmaz demişim. Niye önemli? Çünkü sana şey diyorum. Bunca yıllık hayatında hiç mi umrunda olmadım? Umrunda yazıyor. Yanlış. Umurunda olacak. Pek çok öğrenci karıştırıyor. Sen bu kamptan sonra karıştırmayacaksın.
Hatırında derken yine aynı durum söz konusu arkadaşlar. Hatırında falan değil ya da avucunda değil avucunda şeklinde yazacağım. Evet, yine bir uyarım daha var. Bizim ek fiil eklerimiz var biliyorsunuz ki idi, imiş, ise ve ile. Bu sözcüklerle biten kelimeler de de mutlaka ünlü düşmesi var. Sakın ama sakın unutmayın. ÖSYM daha önce sordu. Devlet kitabında yer verdi. Soru gelir. Dikkat. Öğrenci imiş. Şimdi orijinali aslında bu. İşte Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciymiş yazdım, tamam mı? Ama sen bunu biliyorsun ki bu kelimenin öğren- orijinali öğrenci imiş. Ha diyorsun hocam bakın burada i düştü. E düşen ses ünlü ünlü düşmesi derim. Bu kadar. Ama bu şeyi unutmayın çünkü şiir halinde veriyor. Zaten günün sorusunda da ben size şiir olarak bir örnek soracağım arkadaşlar. Verin. Yine buralarda düşme yok. Dikkat! Nesilden nesle yazarsa yanlış. Nesilden nesile, devirden devire, omuz omuza değil omuz omuza diye yazacak arkadaşlar. Bu olay, siz ses bilgisini yanlış kullanırsanız yazım yanlışlarına da gider. O yüzden ben bunu çok önemsiyorum. Bu konu bizim için çok kıymetli. Gel bir uyarım daha var, sonra e, ünsüzlerdeki düşmelere geçeceğim. Buna da çok dikkat edin arkadaşlar. Uzun para, paragraf şeklinde veriyorlar bazen bunun soru tipini. Gözükmesi zor olabiliyor. O yüzden tek tek bakmakta fayda var. İçeride değil, içeride. Şurada değil, şurada. Orada değil, orada. Burada değil, burada. Yukarıda değil, yukarıda. Söylerken yukarıda diyebilirsin ama yazarken yukarıda diye yazmazsan yazım yanlış olur. Evet, ünlü düşmesinde bir kural daha verip hemen ünsüze geçeceğim arkadaşlar. Bu arada ünlü düşmesini hece düşmesi diye de görebilirsiniz. Dikkat edin. Arkadaşlar birleşik sözcüklerde de oluştuğunu lütfen unutmayın. Çünkü bazen basit sözcükte oluşuyor, bazen türerken ünlü kaybı olabiliyor. Çünkü sorularda da böyle diyebilir. Türerken ünlü kaybı oldu. Orada yeni bir anlam oluşacak değil mi? Mesela az önceki verdiğimiz örnek gibi işte bardak masadan devrildi derken aslında devirmekten devrilmek, orada türerken ünlü kaybı. Bir de birleşik sözcüklerde oluşabilir. Dikkat! Niçin kelimesinde mesela ne içindir aslında o? Birleşirken oluştu ve şurayı şuradaki ne yapıyor? E'yi düşürüyorum aslına bakarsanız. Sonrasında niçin oluşuyor. Kahvaltı. Orijinali kahve altıdır. Osmanlı padişahları aç karnına kahve içmekten çok hoşlanmazlar. Kahvenin yanına böyle yakın işte aperatif bir şeyler alırlar. Kahve altı derler buna da. Buradan gelmiştir. Dolayısıyla burada da birleşirken düşme var. Bir biri daha önce soru getirdi. Biri biri şeklindedir. Yine birleşirken düşme söz konusu olmuştur. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, ünsüz düşmesi artık kelimenin orijinalin, orijinalinde düşen harfim ünsüz olacak. Buna karar vereceğim. Hemen bakalım. Ünsüz sesler neydi? Ağzımdan çıkarken engele uğrayacaktı. Sağlıcakla kalmak için kampta kalın çocuklar. Evet.
Şu dakikaya kadar hala kimler bizimle bir göreyim arkadaşlar. Siz bazı arkadaşlarımız yazıyor işte kamp dördüncü gün ileride dönüp bakmak için. İleride şu Temmuz'un sıcağında ben gerçekten emek verdim, çalıştım ya, bunu görebilmek için yazan çok fazla arkadaşım var. Siz de yazın, bir anı olarak kalsın. Ocak, Şubat, Mart aylarında dönüp bir bakarsınız. Biz o zamanlar tabii ki sadece soru çözümleriyle ilgileniriz, minik tekrarlarla ilgileniriz. Ama siz zaten konunun pek çok önemli, pek çok önemli bir kısmını halletmiş olacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla şurayı bir dikkatle dinleyelim. Zaten dersi de bitiriyorum, az kaldı. Sağlıcakla kalmak için kampta kalın çocuklar. Şimdi bu güzel bir örnek oldu. Sağlıcakla derken kelimenin orijinali ne? Bir söyleyin. Her zaman şey demez çünkü minicik elleri vardı işte miniktir düştü. O çocuk küçücüktü. Küçükten gelir hocam. Gözümde gittikçe alçalıyordu, alçaktan gelir. Bunlar çok basit artık. Biz biraz daha zorlaştırıyoruz olayı. Aslında orijinali sağlıktır. Peki ne düştü? K. K bak çıkarken çarpıyorum bir yerlere. O zaman ünsüz düşmesi vardır diyorum arkadaşlar. Bizim çocukluğumuzun reklamıydı bu. Vernelleyin yumuşacık olsun. Vernelleyin mis gibi koksun. Belki hatırlayanlarınız vardır içinizde arkadaşlar. Yine burada da bakın bir ses olayını yakaladım. Yumuşacık kelimesi aslında yumuşaktan gelir. K düştü, ünsüz düşmesi. Bıyıkları seyreldi. Şimdi bazı arkadaşlarımız bunu seyirden falan alıyor. Hayır, bir şey seyretmekten değil, seyrekten geliyor. Yani sık değil artık, biraz daha seyrek. Bundan bahsediyorum. O zaman burada arkadaşlar K sesini düşürdüm. Ünsüz düşmesi vardır diyorum. Hep ne yapıyorum? Bakın olayın matematiği bu. Size bir metin verecek. Metin soruları da yapacağız. Şiir vereceğim. Hatta günün sorusunda bir tane kullandım. Kolaydan zora doğru gideceğim. Sen orada neyi göreceksin aslında? Kelimenin orijinalini. Bir de bağlama bakacaksın. Fark ne? İşte bu senin cevabın olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Günün sorusu çocuktum, ufacıktım, top oynadım, acıktım cümlesindeki ses olaylarını istiyorum. Hemen bir yazın bakalım. Bir de bir önceki günümüzün sorusuna cevaplayacağım. Hiç merak etmeyin aklımda. Onu hemen cevaplayayım. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şey yazmış. Demiş ki hocam ikide bir ben T D K'ye baktım. Ayrı yazmış. Arkadaşlar bazı durumlarda T D K ile Ö S Y M çakışıyor. Pek birbirlerini bazen seviyorlar, bazen sevmiyorlar. Pek anlaşamı- anlaşamıyorlar. Bu durumda da aynı. Ben bunu Ö S Y M sorsa bitişik yazar derim. Niye? Şimdi yazayım. Yazarken daha kolay anlayacaksınız. İkide bir saçımı çekip durma diyorum ya. Şimdi ben size bunu sordum. Saçımı çekip durma. Ama bir şuraya bir bakın bakayım. Farklı bir bağlamda kullanayım. Ee, ne diyeyim mesela? Şöyle diyeyim. Ekmeğin ikide biri senin olsun. Ekmeğin ikide biri senin olsun diyelim.
Şimdi ikisi arasındaki farkı görüyor musun? Hemen farklı bir bağlamda düşününce daha kolay çıkıyor. Şimdi ikide bir saçımı çekip durma. E benim tekniğim neydi? K artı K. Ben burada iki rakamından bahsettim. Hayır. Bir rakamımı hayır. K artı K'de yeni anlam var. Ben bunu bitişik yazacağım. ÖSYM böyle söylüyor zaten. Devlet kitabında da böyle anlatıyor. İki kelimede anlamını kaybederse bitişik yaz. Ama orada T D K niye ayrı yazmış inanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi belli noktalarda çatışabiliyorlar. Bu da o noktadan biri. O yeşil zeytin, siyah zeytin meselesi. Şuraya da bir bak bakayım. Ekmeğin ikide biri senin olsun derken iki parçasından bir parçasını bahsediyorum. Yeni bir anlam oluşturmadım burada. O yüzden ayrı yazıyorum. Üçüncü günün sorusunu da çözmüş olduk. Ama sizden hemen şunun cevabını hızlı bir şekilde bekliyorum. Bir sonraki derste görüşürüz. Dersi beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.